one x bet, spor, e-spor, kumarhane ve daha fazlasına ilişkin kapsamlı bir inceleme. one x bet, spor bahisleri, e-spor bahisleri, sanal sporlar ve bir kumarhane dahil olmak üzere çok çeşitli hizmetler sunan popüler bir çevrimiçi bahis şirketidir. Şirket, geniş bir kullanıcı tabanı ve birçok ülkede varlığı ile en büyük çevrimiçi bahisçilerden biri haline geldi. Bu yazıda, e-spor, spor, kumarhane, sanal spor, bonus, oranlar ve müşteri desteği dahil olmak üzere one x bet'in tekliflerinin bazı önemli yönlerini inceleyeceğiz. one x bet, futbol, basketbol, tenis ve kriket gibi popüler sporların yanı sıra bilardo ve gal futbolu gibi niş sporları kapsayan çok çeşitli spor bahis seçenekleri sunar. Müşteriler, mevcut çeşitli pazarlarla maç öncesi ve canlı etkinliklere bahis oynayabilir. one x bet tarafından spor bahisleri için sunulan oranlar genellikle rekabetçidir ve platform, müşterilerin bilinçli bahis kararları vermesine yardımcı olmak için kapsamlı istatistikler ve canlı güncellemeler sağlar. one x bet e-spor incelemesi. one x bet, çeşitli oyunları ve turnuvaları kapsayan çok çeşitli e-spor bahis seçenekleri sunar. Popüler oyunlar arasında C S, G O, Dota iki, League of Legends, Overwatch ve StarCraft yer alır. Müşteriler, mevcut çeşitli pazarlarla maç öncesi ve canlı etkinliklere bahis oynayabilir. one x bet tarafından e-spor bahisleri için sunulan oranlar, diğer bahisçilere kıyasla rekabetçidir. one x bet kumarhane incelemesi. one x bet'in kumarhanesi, slotlar, masa oyunları ve canlı kurupiye oyunları dahil olmak üzere çeşitli oyunlar sunar. Platform, NetEnt, Microgaming ve Evolution Gaming gibi büyük sağlayıcıların oyunlarını sağlayarak yüksek kaliteli oyun sağlar. Müşteriler ayrıca, ücretsiz çevirmeler ve geri ödeme teklifleri dahil olmak üzere kumarhane oyunları için bir dizi bonus ve promosyona erişebilir. one x bet spor incelemesi. one x bet'in sanal spor bahisleri, müşterilerin simüle edilmiş spor etkinliklerine bahis yapmalarını sağlar. Platform, futbol, tenis, at yarışı ve tazı yarışı dahil olmak üzere bir dizi sanal spor sunmaktadır. one x bet tarafından sanal spor bahisleri için sunulan oranlar, geleneksel sporlar için sunulanlara benzer. one x bet bonus incelemesi. one x bet, çeşitli bonuslar ve promosyonlar sunmaktadır. Yeni okul için hoş geldin bonusu, otuz bedava dönüşle birlikte yüz A kadar yüzde yüz para yatırmasıdır. Mevcut sürüm için geri ödeme teklifleri, bonus puanlar ve ücretsiz bahisler dahil olmak üzere devam eden promosyonlar da vardır. one x bet oran incelemesi.
one x bet'in spor ve espor bahis oranları, diğer bahisçilere kıyasla genellikle rekabetçidir. Müşteriler, farklı etkinlikler ve pazarlardaki oranları karşılaştırabilir ve platform, müşterilerin bilinçli bahis kararları vermesine yardımcı olmak için kapsamlı istatistikler ve canlı güncellemeler sağlar. one x bet müşteri desteği incelemesi. one x bet, canlı sohbet, e-posta ve telefon dahil olmak üzere birden fazla kanal aracılığıyla müşteri desteği sağlar. Platform ayrıca, sık sorulan sorulara yanıtlar sağlayan kapsamlı bir S S S bölümü de sunar. Genel olarak, müşteri desteği verimli ve faydalıdır ve sorguların çoğu makul bir süre içinde çözülür. one x bet ne zaman tanıtıldı? one x bet iki bin yedi yılında piyasaya sürüldü. one x bet'i kim kurdu? one x bet, iki Rus girişimci, Dimitri Ivanov ve Sergey Bokmaker tarafından kuruldu. one x bet'in sahibi kimdir? one x bet'in mülkiyeti kamuya açıklanmamıştır. one x bet'in kaç aktif kullanıcısı var? one x bet'in dört yüz nokta sıfır sıfır sıfır'den fazla aktif kullanıcısı var. one x bet'te minimum para yatırma miktarı nedir? one x bet'te minimum para yatırma tutarı, müşteri tarafından seçilen ödeme yöntemine göre değişir. bir dolar kadar düşük veya on dolar kadar yüksek olabilir. one x bet'ten maksimum para çekme miktarı nedir? one x bet'ten maksimum para çekme miktarı, seçilen ödeme yöntemine de bağlıdır. bin dolar ile yüz bin dolar arasında değişebilir. one x bet'te nasıl bahis oynanır? one x bet'te bahis oynamak için müşterilerin önce platformda bir hesap oluşturması gerekir. Bunu yaptıktan sonra, spor kitabına erişebilir ve bahis oynamak istedikleri etkinliği seçebilirler. Daha sonra bahis türünü seçmeli ve bahis miktarını girmelidirler. Bahsi onayladıktan sonra oynanacaktır. one x bet hangi uygulamaları destekler? one x bet, Android, iOS ve Windows uygulamalarını destekler. Hangi ülkenin one x bet bahisçisi var? one x bet Kıbrıs'ta kayıtlıdır, ancak mülkiyeti kamuya açıklanmamıştır. one x bet hangi ülkeleri destekliyor? one x bet, Avustralya, Kanada, Hindistan, Nijerya ve Rusya dahil birçok ülkede mevcuttur. Hangi ülkelerde one x bet'in hizmetlerine erişim kısıtlanmıştır? one x bet, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Fransa, İspanya ve İtalya dahil olmak üzere birçok ülkede kısıtlanmıştır. Aşağıdaki özelliklerden hangisi one x bet tarafından desteklenmektedir?
Para çekme, bahis borsası, bahis oluşturucu, canlı yayın, kripto ödeme, canlı destek, telefon desteği, e-posta desteği bağlantı noktası, hoş geldin bonusu ve lisans, one x bet'te desteklenen özelliklerdir. one x bet hangi lisanslara sahiptir? one x bet, Curacao Gaming Authority'den bir lisansa sahiptir. one x bet hangi dilleri destekliyor? bir bet, İngilizce, İspanyolca, Rusça, Fransızca ve Almanca dahil elliden fazla dili destekler. one x bet hangi işlem yöntemlerini destekliyor? one x bet, kredi kartları, e-cüzdanlar, banka havaleleri ve kripto para birimi dahil olmak üzere çok çeşitli işlem yöntemlerini destekler. one x bet hangi para birimlerini destekliyor? one x bet, U S D, Euro, G B P, A U D ve caddesi dahil birçok para birimini destekler. one x bet, spor bahisleri, e-spor bahisleri, sanal sporlar ve kumarhane dahil olmak üzere çok çeşitli hizmetler sunan kapsamlı bir çevrimiçi bahis şirketidir. Platform, rekabetçi oranlar, çeşitli bonuslar ve promosyonlar ve verimli müşteri desteği sağlar. İster deneyimli bir bahisçi olun ister sıradan bir kumarbaz olun, one x bet kaliteli bir çevrimiçi bahisçi arayan herkes için sağlam bir seçimdir.